Aziz milletimizin değerli bir parçası olan Iğdır'da da güvenlik birimlerimiz fedakar bir şekilde cansiperhane görevlerini icra etmektedirler. Ben bu icra ettikleri görevlerden dolayı hem jandarmamıza hem emniyetimize teşekkür ediyorum. Bölücü terör örgütüyle mücadelemiz, tüm hepsiyle mücadelemiz hız kesmeden devam ediyor. Madde bağımlılığıyla mücadele, zehir tacirleriyle uğraşmaya, onlara fırsat vermemeye ant içtik. Yoğun bir şekilde gayretlerimiz sürüyor. Birazdan rakamları sizlerle de paylaşacağım. Aynı şekilde düzensiz göçmenle sınır vilayetiyiz. Düzensiz göçmenlerle bunları engellemeye yönelik çok yüksek başarılar elde ettik. İnsan tacirlerine de fırsat vermiyoruz. Şimdi sizlere bir takım konu başlıkları altında rakamlarımızı paylaşacağım. Asayiş suçlarıyla mücadele kapsamında bir aylık dönemde 110 aranması olan şahıs yakalanmış, adli birimlere veya cezaevlerine teslim edilmiştir. Asayişe müessir, suçlara karıştığı tespit edilen toplamda 36 şahıs tutuklanarak cezaevine teslim edilmiştir. Aranan, tutuklu hiçbir şahsın elini kolunu sallayarak Iğdır'da gezmesine izin vermeyeceğiz.
Göçmen kaçakçılığı suçlarıyla mücadele kapsamında 42 düzensiz göçmen yakalanarak geri gönderme merkezine teslim edilmiş, 9 göçmen kaçakçısı yakalanmış, bu şahısların ikisi tutuklanmış ve 7'si adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştır. Düzensiz göçmenle amansız mücadelemizi devam ettiriyoruz. Hiçbir şekilde göz açtırmıyoruz. Sınırlarımızı da çok etkin bir şekilde giriyoruz. Allah'a çok şükür Iğdır sınırlarından herhangi bir geçiş bu bir aylık dönemde olmamıştır. Terörle mücadele bizim en önemli öncelik konularımızdandır. Hiçbir terör örgütünün ülkemizde herhangi bir faaliyet yapmasına izin vermeyeceğiz. Bu noktada önleyici kolluk anlamında da 28 küçük, bir orta çaplı olmak üzere 29 operasyon icra edilerek bölücü terör örgütü mensuplarına muhtemel sığınak veya mağara gibi yerlerin hepsi taranmış, incelenmiş, herhangi bir ize rastlanılmamıştır. Çok eski tarihlerde kullanıldığı anlaşılan bir mağara tespit edilmiş, bir EYP düzeneği bulunmuş ve 10 kilogram gübre ve amonyum, yani amonyum nitrat yaşam malzemesi ele geçirilmiş ve hepsi imha edilmiştir. Ben bu alan faaliyetlerinden dolayı jandarmamız ve emniyetimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Kaçakçılık suçlarıyla mücadele kapsamında gerçekleştirilen operasyonlarımızda 2179 adet gümrük kaçağı sigara ele geçirilmiş, 8 kilogram nargile tütünü ele geçirilmiş, 6 şişe kaçak işçi, 9 adet cep telefonu, 17 kilo kaçak gıda, 36 adet MTA ele geçirilmiş. Bu konularda 18 şüpheliye işlem yapılmıştır. Kaçakçılık ülkemizin ekonomisi ve Iğdır'ın ekonomisi açısından ciddi anlamda sıkıntılara neden olabilecek bir eylem olup bu noktada da kahraman kolluk birimlerimiz bu suç ve suçlulara göz açtırmamaktadırlar. Narkotik suçlarıyla mücadele kapsamında 7507 gram esrar, 170 gram metamfetamin, 236 adet sentetik ecza, 245 kök kenevir, 2 adet uyuşturucu kullanma aparatı ele geçirilmiştir. Uyuşturucu madde ticareti yapan şahıslara yönelik gerçekleştirilen operasyonlarda adli makamlara intikal ettiren 13 şüpheli bir şahıstan 12'si tutuklanarak cezaevine teslim edilmiştir. Adli makamlarımıza da canı gönülden özellikle teşekkür ediyoruz. Suç ve suçlularla etkin mücadelede adli makamlarımız, başsavcılığımız da yoğun gayret gösteriyorlar.
Trafik düzen ve güvenliğinin sağlanması kapsamında tabii Kurban Bayramı'nı geride bıraktık. Allah'a çok şükür aldığımız tedbirlerle herhangi bir kaza olayı yaşamadık. Ben bu önleyici tedbir almalarından dolayı ve etkin bir şekilde bayramda görev yapmalarından dolayı hem jandarmamıza hem emniyetimize tekrar teşekkür ediyorum. 31.391 araç kontrol edilmiş. 6.858.833 lira TL bedelinde trafik cezası işlemi uygulanmış. 114 araç trafikten men edilmiş. 35 yaralamalı trafik kazasına da müdahale edilmiştir. Ufak çaplı kazalardır bunlar. Tabii önleyici konulluk anlamında toplumla ilişkiler kapsamında emniyetimiz, jandarmamızın çok güzel projeleri devam ediyor. En iyi narkotik polisi anne faaliyetlerimize hız kesmeden ara veriyoruz. Bu konuda 72 tane vatandaşımıza bilgilendirme faaliyetleri yapıldı. Trafik birimlerimizce okullarımızda farkındalığın artırılması için 497 öğrencimize trafik dedektifleri eğitimi verildi. Trafik birimlerimizce 344 sürücüye güvenli sürüş kuralları eğitimi verildi. Trafik birimimizce güvenli okul yolu projesi kapsamında 100 öğrenciye eğitim verildi. Mobil bisiklet aracımızla jandarmamızın çok güzel donanımlı bir aracı var. 150 ilkokul öğrencisine güvenli bisiklet kullanımı hususunda farkındalık eğitimi verildi. Bu faaliyetlerinden dolayı emniyetimize, jandarmamıza canı gönülden tekrar teşekkür ediyorum. Yapılan uygulamalar neticesinde 148.349 vatandaşımız sorgulanmış, 33.294 aracımız sorgulanmış, bulunan kayıp şahıs ve bu sorgulamalar içinde 24 tane aranan veya kayıp şahıs bulunmuş. Umuma açık yerlerimizde etkin bir şekilde denetimlere devam edilmiş. 2271 faaliyetle kahvehaneler denetlenmiş. Park ve bahçelerimizde 800 denetleme yapılmış. Kafe, restoranlarda 275 denetim yapılmış. Bu noktada faaliyetlerimize yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Metruk binalarımızı yıkmaya devam ediyoruz. Metruk binalarımızın herhangi bir amaçla kullanılmasına izin vermeyeceğiz. Bu noktada da gayretlerimiz devam ediyoruz. Tabii madde bağımlılığı ile ilgili yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Uyuşturucuyla mücadelede Uyuşturucu kullananların %95'i sigara ve nargile kullananlar içerisinden çıkıyor. Bir maddenin bağımlılığı başka bir maddenin bağımlılığı temel teşkil edebiliyor. İlimizde de ruhsatsız olarak nargile sunumu gerçekleşti ve hem üniversite öğrencilerimizden, hem muhtarlarımızdan, hem vatandaşlarımızdan gençlere yönelik inanılmaz bir şekilde nargile kullanımı ve nargilenin tütününün içerisinde farklı maddelerin olduğu iddiaları üzerine son 1,5 aydır çok yoğun bir şekilde nargile denetimleri yapıyoruz. Gerçekten yaptığımız denetimlerde birçok iş yerinin ruhsatının olmadığı ve sağlıksız ortamlarda nargile sundukları, nargilelerden numune aldık gönderdik incelettiriyoruz. Nargile tütünü dışında başka bir madde var mı yok mu diye. Bu konuda da etkin bir şekilde çalışma yapıyoruz. İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Sağlık Müdürlüğü'nce yapılan ortak denetimlerle 56 iş yerine denetime tabi tutulmuş, bir iş yerinde nargile sunum belgesi bulunmamasından ve kapalı alanda sigara ve nargile içilmemesinden cezai işlem uygulanmıştır. Bu nargile denetimlerine yoğun bir şekilde devam edeceğiz. Bizim Iğdır insanımızın sağlığı, Iğdır'daki gençlerimizin sağlığı her şeyin üstündedir. Bu noktada hukukun üstünlüğünü kılmanın, usulsüz, ruhsatsız iş yerlerinin vatandaşlarımızın sağlığını tehdit etmesini engellemeye yönelik faaliyetlerimize devam edeceğiz. Ben bu noktada gayret gösteren emniyet birimimize, jandarma birimimize ve nargile hususunda özellikle İl Sağlık Müdürlüğümüze yaptığı etkinlik döneminden, Tarım Müdürlüğümüze, ilgili tüm birimlerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Iğdır'ın huzurlu, esenliği için gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz. Iğdır'ı, Iğdırlı hemşerilerimizi canı gönülden Allah için seviyoruz. Iğdır'ın geleceğini sağlıklı bir şekilde inşa etmek için sağlıklı, zinde ve güçlü bir Iğdır için güvenliğin önemini de biliyoruz. Faaliyetlerimize devam edeceğiz. Kültürel anlamda, sosyal anlamda da madde bağımlılığıyla mücadele için, gençlerimizi spora teşvik etmek için çok güzel faaliyetler yapıyoruz. İl Spor Müdürlüğümüze de teşekkür ediyoruz. Tenis turnuvası yaptık, Kayısı Cup turnuvası yaptık. Müthiş bir teveccüh oldu. Dağcılık sporu, bisiklet sporu. Zaten futbolu söylememe gerek yok. Kentimizde futbola inanılmaz bir muhabbet ve ilgi var. Voleybol ve diğer tüm spor dallarında Iğdır halkımızın hizmetinde olduğumuzu burada bildiriyorum. Bunların yaygınlaşması ve gelişmesi için de elimizden geleni yapacağız.
Huzurlu ve güzel bir Iğdır için bizimle diyaloğunu, samimiyetini, muhabbetini esirgemeyen başta Iğdırlı hemşerilerime, sonra güvenlik bürokrasime ve güvenlik birimlerime ve tüm mesai arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyor ve Iğdır için sağlık, esenlik ve mutluluk diliyorum. Sağ olun, var olun kıymetli hemşerilerim.